بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة.
Aşk ile gel şimdi Allah diyelim, derd ile gözyaşı ile ah edelim. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerim ol rahim ol ilah.
Peygamberê Hatem kiye, Rojroniya her dem kiye, Taca beni Adem kiye, Hep rehberi alem kiye, Muhammed'e, Muhammed'e, rehberi Muhammed'e.
Şu sahneyi gördükten sonra, şu güzel Çermikli Müslümanların halini gördükten sonra, yıllar önce İslam düşmanları, Kur'an düşmanları, Hazreti Muhammed Mustafa'nın düşmanlarının oyunlarının boşa çıktığını anlıyorum. Evet, onlar yanıldılar. Evet, onlar hata yaptılar. İslam'a, Kur'an'a, Peygamber'e set çekenler bugün gelsinler, Çermik'teki Müslümanlara baksınlar.
Tekbir! Tekbir! Rizgariya mebteye.
Ya Roni riyateye ya Muhammed Resulallah, Ya Roni riyateye ya Muhammed Habiballah.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Verdi, Fatmaları verdi. O benim namazım idi. O benim orucum idi. Evet, ben namazımla şahitlik ederim. O benim ezanım idi. Zindana düştüm ama o benim Yusuf'um oldu. Yusuf'um oldu. Aç kaldım, aç kaldım ama onun salavatı beni doyurdu. Onun şefaati beni doyurdu. Evet, o benim Fatiham idi, Yasin'im idi. Komşum aç iken bir tas çorba götürdüysem o çorba Hazreti Muhammed Mustafa'nın idi. Bir yetimin başını okşadıysam o el benim değildi. Hazreti Muhammed Mustafa'nın eliydi.
Önderimiz, rehberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, pak ve temiz olan ehli beytine, ashabına ve kıyamete kadar onun yolunu sürdüreceklerin üzerine ve siz değerli peygamber sevdalıların üzerine olsun inşallah.
Amin.
Ya İlahel Alemin.